Arkadaşlar selam ve karşınızda merakla beklediğiniz Chery Tiggo Pro yedi. İşte burada montaj tamamlandı. Buyurun bakalım. Ve motoru açıyoruz. Aa, motor yok. Tabii üzerinde bir motor koruması var şu anda. Bakalım motorun altında ne var, bunu inceleyeceğiz. Buyurun. Korumanın altında işte canavar bir motor var. yüz seksen iki beygir bir altı turbo G D I motora sahip. L P G montajı bitti ama görünürde bir şey yok. Çünkü her şey şu kapağın altında. Bu araçta şu anda Prins'in V S I üç versiyonu var. Arkadaşlar şimdi yola çıkıyoruz ve aracı tanıyacağız ve L P G'yi anlatacağız. Bu araçta yakıt tasarrufu ne olur, motorla ilgili olumlu olumsuz neler var, bunları anlatacağız. Yola çıkıyoruz, testteyiz. Abi ne sattı be? Chery, yani o kadar çok soru geldi ki ben satışlarını buradan tahmin edebiliyorum zaten.
Abi neden çok sattı? Yok zamanında çok araba getirdi ya.
Bu üç tane versiyonu var. Birisi Chery Omada.
Omada beş.
Omada beş. Montajını yaptık.
Yap.
Videosunu yayınladık. Bu çok güzel, çok sportif.
En yakışıklısı o bence. Evet.
Onu da beğendik. Bunu da beğendim ben bu arada. Ya bu da yine böyle e, hız isteyenler, serilik isteyenler için bence çok güzel.
Bunu da güzel.
Şimdi az önce testlerini yaparken fark ettim. Araba uçuyor.
Aynen öyle. yüz seksen iki beygir.
Yani yüz seksen iki beygir bu kasaya <laughs> bence fazla fazla olmuş beygirler.
Turbo direkt enjeksiyon.
Yani yani şu anda var ya, kağıt gibi araba gidiyor ya. İnanılmaz yani.
Oo.
Montajı tamamladık. Ne diyorsun montajla alakalı? Araçla alakalı ne dersin bir de?
Abi ikisi çok ayrı şeyler. Önce montajdan başlayalım.
Evet.
Şahane uyumlu.
Yani uzak doğu araçların tamamında bu L P G uyumu söz konusu, bu araçta da var. Bir kere montaj kolaylığı vardı.
Aynen öyle.
Çok kolay montaj yaptık. Ürün Prins oldu bu arada. Prins V S I üç oldu. Bu araca tek tercihimiz şu an için Prins.
Tek tercihimiz.
E, ve daha araba gelir gelmez Prins bu araca çalışma yaptı, programını üretti. Zaten ürünü hazır belli.
Evet.
Prins V S I üç ve gerçekten de mükemmel oldu. Ben biraz beklemeyi tercih ettim aslında. Takılan on on beş tane araç oldu. Onları takip ettim. Evet, arabalar güzel olmuş. Sonuçları mükemmel. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Riske girmeye de gerek yok. Direkt abi Prins V S I üç al bu aracı tak.
Aynen öyle. Yalnız yanlış bilinen bir algı var piyasada. Onu söyleyelim. Bu araçtaki motorla Hyundai, Tucson, Kia Sportage'daki bir altı Turbo G D I motor aynı değil.
Değil.
Tamamen farklı motorlar. İkisi de çünkü G D I ismini koymuş ve yüz seksen iki beygir olduğu için Tamamen şans eseri yani.
Evet.
Aynı motor değiller kesinlikle.
Bu arada yeni Hyundai Tucson'lar da yüz seksen yüz seksen iki beygir civarında yapmışlar.
Aynen öyle.
Benziyor ama aynı motorlar değil. Ama L P G uyumlu. Bunda sıkıntı yok.
Uyumlu. Her ikisi de uyumlu.
Arabayı beğendik mi?
Araba şahane, çok teknolojik.
Ve çok agresif bir araba. Yani böyle sportif sürüşe de uygun, spor araba gibi kullanabilirsin. Kocaman bir Jeep zaten altındaki. Bu açıdan sizi mutlu edecek. Sorun yok.
Aynen öyle.
L P G uyumundan bahsedelim. Şimdi deminden beri tur alıyoruz. Yani testlerini güzelce uzun yolları yaptık. Ee, ilk araba olmasından dolayı da merakımızdan da bunu uzattık biraz testlerini. Ne dersin araba L P G uyumu konusunda?
L P G'ye kesinlikle uyumlu Tiggo yedi ama bir aması var. Daha önce de hani takipçilerimiz, yakın takipçilerimiz bilir. Bu araçlarla alakalı bir sorun paylaşmıştık.
Evet.
Bu arada yalnızca bu sorun Tiggo yedi Pro'da var. Tiggo sekiz Pro'da ve Omoda beşte yok.
Var. Dikkatli olun. Sorun neydi?
Araçta L P G takılan tüm araçlarda sonuçta araçların bir istihap haddi var ve bu istihap haddi L P G takılınca aracın yüklü ağırlığı beş kişiyle beraber istihap haddini aşmaması gerekiyor. Bu araçlarda öyle bir sorun yok normalde, fakat Chery Türkiye bu araçlarda bir problem yapmış tescilini yaparken.
Evet. Bir tescil problemi aslında.
Yani bir sorunla karşı bir tescil problemi var bu araçlarda.
Bu araç uygun olanı, şimdi kiloyu söyleyelim abi. Aracın net boş ağırlığı nedir?
Bu aracın bin dört yüz doksan yedi kilo.
Heh, bu uygun olanı.
Eğer Tiggo yedi Pro'nuz bin dört yüz doksan yedi kilo net ağırlığı, boş ağırlığı varsa sizin aracınız L P G'ye uygun demek.
Aynen. Uygun olmayanı ise orada yetmiş beş kiloluk bir hata yapmışlar. bin beş yüz yetmiş iki kilo yazmışlar.
bin beş yüz yetmiş iki kilo.
Yani bir personel fazla ilave etmişler. Bu sehven yanlış yapıldı. Biz bunu Biz bununla ilgili bir e, video paylaştık.
İlk gelen serilerde böyle bir sorun olmuş.
Konuyu da Chery Türkiye'ye ilettik. Onlardan şöyle bir dönüş oldu. Evet, e, biz bunu e, fark ettik. Bundan sonra bu hatayı yapmamaya çalışacağız. Biz de bu videoyu kaldırdık ondan sonra çekmiş olduğumuz videoyu ama bu arada elinde e, bu aracından olanlar varsa belki bu saatten sonra böyle bir yanlışlık yapmayacaklar.
Yani ki bu yeni tescil edilmiş bir araç, böyle bir sorun olmadığını görüyoruz.
Ama daha önce alınmış, evet alınmış e, araçların bir kısmında bu kilo problemi var. Ne olur yani L P G fark etmeden L P G taktın ne olur?
Araç muayeneden geçemez.
Geçemez, araç pro-, projelendirilemez ve L P G işletilemez.
L P G sistemini sökmeniz gerekir.
Dolayısıyla L P G takmamanız gereken bir durumla karşı karşıya kalırsınız. Tabii şimdi bir de Pro sekiz var. O araç daha büyük.
Abi, tam bir aile aracı, çok büyük ve içini ben biraz böyle Mercedes'in lüks S U V'lerine benzettim.
Evet.
Çünkü daha bir dolu, daha bir geniş, yedi kişilik
Evet. Dolu dolu. Tabii daha ağır. Motor performansı bu araçla aynı. Dolayısıyla hani agresiflik ve performans olarak bunun gibi değil. Daha ağır bir araba zaten.
ama yine gayet performanslı bir araba. Çünkü yüz seksen iki beygir, Yani gerçekten küçümsenecek bir güç değil.
Prince'i gerçekten kutlamak lazım. Mükemmel bir ayar programı hazırladı, bize sundu.
Evet.
Hiçbir fark yok. Yani ufak bir fark, yani ben olur mu diye düşündüm. Ee, yani benzinle neyse tüm devir aralıklarında aynısını elde edeceğiz. Gelelim yakıt tasarrufuna. Ne elde ederiz sence?
Şimdi bu araçların <laughs> en büyük şikayeti genelde çok yakıyor. İşte çok yaktığı için almayı düşünmeyenler var.
Abi çok yakıyor.
Bunun çözümü L P G'de yakıyor.
Bir kere araba yakıyor, onu söyleyelim. Fabrika verilerine de aldanmayın bu arada. Fabrika verileri biraz düşük olabilir. Bu araçtaki reelde on iki on üç litre, on dört litreleri görürsünüz yani normal kullanımlarda.
Çıkar abi.
Peki L P G takarsak ne elde ederiz?
Şu anki şu tarihteki güncel yakıt fiyatlarıyla yüzde kırk tasarrufu ben kesin diyorum.
Abi şuraya bak ya. Abi yemin ederim koltuğu yapıştırıyor. yüzde kırkı garanti ediyorum.
Hı hı.
yüzde kırk tasarrufu garanti ediyorum. yüzde kırk beşleri, yüzde ellileri de zorlayacağını düşünüyorum, tahmin ediyorum. Bunu tabii kullananlardan, geri dönüşlerden alacağız zaman içerisinde.
Bunun için yorumu şöyle yapabiliriz. Yakıt bilgisayarında gösterdiği kadar litre kadar gaz yakar ve iki litre kadar, bir buçuk litre kadar da, e, benzin yakar.
Evet. Bu arada hani arabaya bastım mı abi patesiz kalkmıyor. Ne var ya, böyle müthiş bir güç var.
Evet. Şahane. Malzeme kalitesi de hiç fena değil.
Arkadaşlar tavsiye ederiz. Bir de garantiden bahsedelim. Şimdi biz bu arabaya L P G montajını yaptık. Videoya çıkmadan önce Chery merkezini tekrar aradık. Bakın daha önce sormuştuk. Hani yanlış bilgi vermeyelim diye tekrar aradık. Bize şu ifadeyi kullandı. Dedi ki aracın garantisi devam eder.
Aynen öyle.
Bunda bir sorun olmaz.
Hı?
Ama motor garantisi biter. Bu iki sebepten dolayı biter. L P G'nin motora e, verebileceği zararlardan dolayı biz riske girmiyoruz ve L P G takılmışsa motor garantisinden çıkartıyoruz. Bir. Bir diğer sebebi de bizim Chery servislerimiz L P G'li aracı almıyor, kabul etmiyor. Dolayısıyla siz aracın normal artık periyodik bakımlarını dışarıda yapmak zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla bundan dolayı da aracın motor garantisi bitecektir dedi.
Aynen öyle.
Yani bu L P G araçları servise almamaları saçmalığından da yakında kurtulacaklarını düşünüyorum. Bu arada bundan ilk vazgeçen ve kurtulan firma Toyota oldu.
Toyota.
Mükemmel bir atak yaparak L P G'li araçları artık servislerine alıyorlar. L P G bölümleri yapıyorlar. Bunun peşi sıra yine Ford buna eklendi.
Ben Chery'nin bunun takip edeceğini düşünüyorum. Çünkü şu anda piyasada en çok L P G'li arabalar Fiat ve Toyota.
Abi, abi bu orta orta kesimin bir arabası bu.
Arkasından da bu gelecek kesinlikle.
Yani bu araba L P G'siz düşünülemeyecek bir araba. Yani sen bu e, aracına L P G takacaksın ve servislere de artık L P G araçları kabul etmek zorundasın.
Aynen öyle.
Senin için bir ticari kayıp aynı zamanda. Öyle değil mi? Yani sen L P G aracı kabul etmiyorsun.
Yani abi.
Ne yapıyoruz?
Sen burada dünyada en çok L P G kullanan ülkeyim diyorsun.
Biz yapıyoruz bakımlarını. Tabii.
Ama L P G'li araçları servisini almıyorsun. Kendin kaybedersin.
Abi dünya üzerinde şu anda altmış milyon L P G araç var. beş milyon Türkiye'de araç var. Yani bu rakamları birilerinin görmesi lazım aslında. Buradaki ticari parsayı Ticari e, ışığı birilerinin görmesi lazım. Bu noktada Fiat servisleri bunu gördü ve Fiat servislerinin pek çoğu hem L P G montajı yapıyor hem L P G araçlara bakım yapıyor.
Aynen öyle.
Toyota Corolla gördü, Toyota gördü.
Honda zaten.
Honda zaten yıllardır bu e, mevzuya çok açık. L P G'li araçları servislerini alıyorlar.
Ben Chery'nin de aksini yapacağını düşünmüyorum.
Yakında Chery de bu noktada doğruyu bulacağını düşünüyorum. Hop! Abi çok güzel ya. Maşallah. Evet, Chery tavsiye ederiz abi, güzel. Araç sahibine hayırlı olsun. Bir bayan kullanıcımızın arabası şimdi serviste bekliyor. Kendisinin aracını teslim edeceğiz ve artık tasarruflu sürüşün keyfine varacak. Araç sahibine keyifli sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Aracınıza iyi bakın. Görüşmek üzere.